Merhaba sevgili spor severler. Bandırmaspor bizi bu hafta üzdü. Oysa ilk yarıda çok başarılı bir Bandırmaspor vardı. Oyun alanlarını çok iyi daralttı. Eyüpspor'a oynama fırsatı vermedi. Çok kontrollü oynadı. Bloklar arasında kopukluk yaşamadı. İlk yarıda istediğini sahadan alarak ayrılmış oldu. Fakat ne olduysa ikinci yarıda oldu. İkinci yarıda yaptığımız bireysel hatalar maçı bir anda Eyüp adına farka götürdü. O yaptığımız bireysel hatalar affedilecek cinsten değildi. İşte ilk golde Okan'ın sağ alan markajındaki yetersizliği. İkinci golde Fatih'in hiç gol şansı yokken, topu dışarı atabilecekken topu rakibe adeta teslim etmesi. Üçüncü golde Caner'in hücuma çıkarken arka bölgeyi boşaltması ve Caner'in kademesine giren futbolcumuzun olmaması. Son golde Kitrompis'in Mulumba'ya atmış olduğu kısa kafa geri pası ve sonucu bize maalesef acı sonucu getirdi. Bu öyle bir maçtı ki bir ara 2-0 yenik düşmemize rağmen Levent'le umutlandık. Levent belki de maçın en güzel golünü attı. Uzak köşeye adeta Eyüpspor kalesinin örümceğini aldı. 2-1'den de puan ümitlerimiz devam etti ama her şey 83. dakikada işte 3. golü yememizle çözüldü. Bence maçın kırılma noktası yediğimiz 3. golde yatıyordu. Bundan sonra sayılı dakikalar kalmıştı ve Bandırmaspor'un da yapacağı fazla bir şey yoktu. Peki futbolcularımız nasıl oynadı? Kaleci Gelios 4 gol yemesine rağmen maçta kaldı. Maçı sıcağına sıcağına takip etti, soğumadı. Oyun disiplinden kopmadı. Ben Gelios'u o göstermiş olduğu performanstan dolayı 4 gol yemesine rağmen kutlamak istiyorum. Yani böyle bir kaleciye sahip olduğumuz için kendimizi şanslı olarak görüyorum. Defansımızda Kitrompis dışında dikkat çeken futbolcu yoktu. Kitrompis geçtiğimiz haftalara göre daha çok oyuna katılmak istedi. Top atacak arkadaşını aradı. Geriden oyun kurma arzusundaydı. Fakat Kitrompis de yalnız kaldı. İkinci yarı, özellikle ikinci yarı gelen Eyüpspor ataklarına karşı onun da yapacağı fazla bir şey kalmadı. Sağ bek Okan vasat bir günündeydi. İlk golde alan savunmasında kademe hatası yapınca defansımızın arkasında sarkıtılan topta Okan'ın boşluğunda kimse yoktu ve rakip elini kolunu sallaya sallaya ilk golü kalemize kaydetti. Sol bek Caner ofansif futbolda çok iyiydi. Hücuma katıldı, duran toplara gitti. Fakat Caner'in kademesine giren adam olmayınca 3. golde Caner'in arka boşluğundan kaynaklandı. Özellikle Eyüpspor teknik heyeti bunu görmüş, Caner'in öne çıktığını görmüş olacak ki Ankaragücü'nden Transfer ettikleri Murat Uçar'ı ikinci yarı oyuna sürdü. Caner'in arkasındaki yaratılan boşluktan Murat Uçar'la faydalanmak istedi. Ve nitekim bu anlayışta Eyüpspor'a 3. golü getirdi. Fatih son derece kötü bir günündeydi. Fatih'i tanımakta zorluk çekiyorum. Eğer Karagümrük'te, Hatayspor'da seyrettiğim Fatih olmasa bu futbolcuyu nereden aldık diyeceğim. Fatih bu değil, bu olmamalı. Fatih'in bu formsuzluğuyla biraz dinlendirilmesi gerekir diye düşünüyorum. Belki de 15 gün sonraki maçta, Samsun maçında Mustafa Hoca bunu gündeme getirecektir. Kitrompis yine ayakta kalan futbolcularımızdan biriydi. Maçtan kopmadı, disiplinli oynadı. Yapabileceğini, verebileceğini en iyisini sahaya vermeye, takımına vermeye çalıştı. Sadece son golde hatası vardı. O da olabilir diyoruz çünkü o da diğer arkadaşları gibi 3. golden sonra demoralize olmuştu. Mustafa Hoca ilk yarı 3-6 numarayla oynadı. Orta sahayı savunma ağırlıklı futbolculardan kurdu. İşte Oğuz Kağan 6 numara, Mulumba 6 numara ve Mehmet 6 numara. Bu futbolcular çok çalışkan, top rakipteyken oyunu bozan, o rakibe oynama şansı vermeyen futbolculardı. Fakat topu ileri götürme bakımından çok zayıf kaldılar. Mustafa Hoca aslında ilk yarıdaki amacına ulaştı. İlk yarıda önce Eyüpspor'u durdurmak ve son yarım saatte yapacağı değişikliklerle Eyüpspor'u vurmak istiyordu. İlk yarım saatte, özellikle ilk yarıda Bandırmaspor gol yemeyerek amacına ulaşmış oldu. Pozisyon da fazla vermedi. İlk yarıda fazla pozisyon da bulmadı. Sadece Caner Hüseyin Bağ'ın ceza sahası dışında düşürülüşünü hatırlıyorum pozisyon olarak. Doğru dürüst pozisyon bulamadık. Orta sahanın dışında, orta sahadan pozitif toplar çıkmayınca sahada oynayan, kanatlarda oynayan Levent ve Caner Hüseyin Bağ da çaresiz kaldılar. İstedikleri topları alamayınca mecburen arkadaşlarına yardım etmek durumunda kaldılar. Hücum yönümüzü zenginleştiremediler. Atabey buna rağmen top kendisine gelmemesine rağmen geriye kadar gelerek defans arkadaşlarına yardım etti. Hava toplarını, hava tehlikeli toplarını uzaklaştırmada oldukça takıma faydalı oldu. Atabey de aynı diğer kanat adamları gibi kendisine gelecek topların açlığı içerisinde ilk yarıyı tamamladı. 2-0 yenik düşmemize rağmen Bandırmaspor yine oyun planından, oyun disiplininden kopmadı. Harika bir gol buldu. Levent'le beraber ümitlerimiz yeniden yeşerdi. 2-1 uzun süre maçı 2-1 götürdü ve Mustafa Hoca kafasındaki planı uygulamaya başladı. Neydi? Burada defansif oyunculardan önce gününde olmayan Fatih'i çıkardı. Matius'u oyuna soktu. Matius sol ayaklı bir stoper.
Bu zamana kadar Bandırmaspor iki sağ ayaklı stoperle oynuyordu. Matius'u gerçek yerine koydu. Kitrompis'i de gerçek sağ stopere çekti. Daha sonra 6 numara Oğuz Kağan'ı oyuna alarak Mustafa ile ofansif gücümüzü arttırmaya çalıştı. Çok doğru ve yerinde bir hamleydi. Yine maç 2-1 mağlup durumda sürerken 70. dakikada Kerim Avcı'yı oyuna aldı. Bu Mehmet'in yerine. Bu da çok doğru bir hamleydi. Kerim Avcı'nın dinlenik halinden ve duran toplardaki başarısından faydalanmak istedi. Daha da son 10 dakika sağ tarafta gününde olan Levent'i alarak daha dinlenik, bu sefer daha dinlenik olan Adana Demirspor'dan aldığımız futbolcuyu sahaya sürdü. Daha çift santrafora geçti. Bununla da kalmadı. Caner Hüseyin Bağ aldı. Yerine Yunan Manos'u koydu. Manos'la Atabey'le çift santraforu denedi. Yani Mustafa Hoca bütün kafasındaki doğru planları bu maçta uyguladı. Ben Mustafa Hoca'yı bu yaptığı değişikliklerden dolayı kutluyorum. Yalnız işte bireysel hatalara karşı Mustafa Hoca ve ekibinin de yapabileceği fazla bir şey yoktu. Peki Eyüpspor nasıldı? Eyüpspor tam bir lejyoner takımı kurmuş. Eyüpspor hep Süper Lig'den tanıdığımız futbolcularla donatılmış. Kaleci Harun, Bursaspor'dan, Fenerbahçe'den tanıdığımız Harun. Yine Uğur, Kayserispor'dan tanıdığımız Uğur, stoper. Daha da önde Sinan, Adana Demirspor'da forma giymiş kaliteli bir futbolcu. İbrahim, Erzurumspor 1. Lig'deyken 1. Lig formu, Süper Lig formasını taşımış bir isim. Daha da Keçiören'den Eze, kaliteli bir santrafor Eze'yi transfer etmişler. Gaziantepspor'dan Recep Niyaz isimli oyun kurucularını almışlar. Yani biz neredeyse Süper Lig ekibiyle karşılaştık. Buna rağmen ilk yarıda iyi oynadık, iyi alan kapattık. Fakat ikinci yarıda yaptığımız bireysel hatalar sonucu rakibe teslim olmak durumunda kaldık sevgili spor severler. Peki bu durum düzelir mi? Niye düzelmesin? Bandırmaspor'da bu potansiyel var. Bandırmaspor'u bu maç için Eyüp maçını puan kazası olarak görüyorum. Ve normal milli maç arası nedeniyle bu ara Bandırmaspor'a ilaç gibi gelecektir. Sadece Bandırmaspor'un yapması gerekenler işte formsuz futbolcuları dinlendirme. Örneğin Fatih dinlendirilebilir. Örneğin 3-6 numara yerine Mustafa oyuna katılarak 1-6, 1-8, 1-10 yapılabilir. Mustafa ilk 11'de başlayabilir. Daha da pek fazla forma şansı verilmeyen Emir gibi çok yetenekli, yine sol açık Dembele gibi kaliteli, hücum gücü yüksek olan futbolcu ilk 11'de başlatılabilir. Yani bunlar Bandırmaspor'da kadro zenginliği var. Önemli olan aynı futbolcularda, formsuz futbolcularda ısrar etmemek. Mustafa Hoca da bu olayı 15 gün içerisinde masaya yatıracaktır ve 15 gün sonra oynanacak, Bandırma'da oynanacak Samsunspor karşısına bambaşka bir Bandırmaspor bize seyrettirecektir. Ben buna inanıyorum ve Bandırmaspor'a Eyüpspor maçından sonra geçmiş olsun diyorum. Hoşça kalın.